Selam, bugün sizlere Bad Sister filminden bahsedeceğim. Dikkat, ileride spoiler vardır. İyi seyirler. Film, Jason Brady adında genç bir adamın odasında gitar çalmasıyla başlıyor. Okulda ders olmadığında Jason, YouTube kanalı için sık sık video çekiyor. Okul tatillerinden sonra Jason ve kız kardeşi Zoe bir Katolik yatılı okuluna transfer edilir. Aileye okul müdürü Rahibe Rebecca tarafından karşılanır. Bu arada Sophie adında başka bir rahibe müdürün ofisinden Jason ve ailesini izler. Kısa bir süre sonra Rebecca ofisine döner ve Sophia'yı selamlar. Rebecca ona her rahibenin okulun kurallarına uyması gerektiğini hatırlatır. Bu kurallardan biri de makyaj ile ilgili. Rebecca yavaşça peçetesini uzatır ve Sophia'dan makyajını hemen silmesini ister. Kısa bir konuşmadan sonra Rebecca, Sophia'yı okul arazisinde gezdirir ve burada Sophia'nın Jason'ın sınıf öğretmeni olacağını öğreniyoruz. Bundan sonra Rebecca, Sophia'ya odasını gösterir. Kadın yalnız kalınca odada dizüstü bilgisayarından Jason'ın müzik videosunu izler ve onu görünce dizüstü bilgisayarını öpmeye başlar. Bu Sophia'nın Jason'ı tanıdığını ve okula belirli bir amaçla geldiğini gösteriyor. Rahibe Sophia daha sonra okul kurumuna gizlice girer ve Jason'ın şarkı söyleyip gitar çalmasını dinler. Ertesi gün ders sırasında Sarah adında bir öğrenci Jason'a yaklaşmaya çalışır. Sarah güzel ve popüler bir kız. Babası sürekli okula bağış yapar ve Katolik Eğitim Vakfı üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Kısa bir süre sonra Rahibe Sofia sınıfa girer. Sarah ve Jason'ın yakınlığını görünce kıskançlık hisseder ve Sarah'yı hafif tehditkar bir tonla azarlar. Bu olaydan sonra Jason ve Sarah okul bahçesinde tekrar sohbet ederler. Bu sırada Sarah, Jason'a Rahibe Sofia'nın sinir bozucu tavrından bahseder. Jason hiçbir şey söylemez. Bizim ikili öpüşmeye başlayınca Sofia aniden onlara kızgın bir yüz ifadesiyle yaklaşır. Jason'a sınıfa gitmesini söyler ve Sarah'yı ondan uzak durması konusunda uyarır. Ayrıca çalışmaları bittiğinde Jason'dan odasına gelmesini ister. Jason başlangıçta reddeder çünkü erkeklerin kızların özellikle de rahibelerin odalarına girmesine izin verilmiyor. Ancak dersten sonra Jason hemen Sophia'nın odasına gider. Odasının kapısının biraz aralık olduğunu görür ve içeriye baktığında Rahibe Sophia'nın görüntüsüne hayran kalır. Sofia tüm kıyafetlerini çıkarmış ve sadece parlak kırmızı iç çamaşırlarıyla duruyordu. Rahibe Sofia bunu bilerek yapmıştı. Genç, Sophia'nın onu gözetlerken yakalayacağından korkarak aceleyle oradan tüyer. O gece yatmak üzereyken Jason hala yaşananları düşünür ve Rahibe Sophia'yı hayal eder. Bir gece Sofia gizlice kızların yurduna sızar. Herkes uyurken Sarah'nın odasına girip kitabının arasına madde sıkıştırır. Sarah'yı okuldan attırmak için onu tuzağa düşürmeyi planlar. Onu aniden Rebecca fark eder. Sofia sadece kızların güvenliğini kontrol etmek istediğini iddia eder. Rebecca başka soru sormadan oradan ayrılır. Ertesi gün ders sırasında Sofia, öğrencilerden ders kitaplarını açmalarını ister. Sarah kitabı açtığında bir şey fark eder. Kitabın arasındaki şeyi gören Sofia, Sarah'yı müdürün ofisine gönderir. Kızcağız sadece ağlayarak bunun ona ait olmadığını söyler. Ancak okul yine de onu cezalandırma kararı alır.
Bir süre okuldan uzaklaştırılmak durumunda kalır. Bu olaydan sonra tüm okul ve yurt kontrol edilir ve Jason'ın odasında bir şişe likör bulunur. Ancak Sofya'nın isteği üzerine kendisine sadece küçük bir ceza verilir. Ceza olarak bu hafta sonu okulun temizliğine yardım etmesi gerekiyor. Bundan sonra Sofya'nın Jason'ı ilk kez gördüğü sahne gösterilir. Kadın bir gün sosyal medyada Jason'ın müzik videosuna rastlar. Bir makaleden Sofya adındaki bir rahibenin Jason'ın okuyacağı okulda çalışmaya gitmek istediğini öğrenir. Daha sonra o rahibeyi bulur ve onu öldürür. Ardından da Sofya'ya dönüşür ve Jason'ın okuluna gelir. Yani Sofya aslında Sofya değildir. Bir süre sonra Jason ve kız kardeşi Zoe okulu temizlemeye gelirler. Temizlik sırasında Sofya, Jason'ın yanına oturur ve onu baştan çıkarmak için her yolu dener. Aynı gece Jason'ın uyuduğu odaya girer. Telefondan video kaydını başlatır ve cihazı saklar. O esnada genç adam odada birisinin olduğunu fark ederek uyanır. Sofya, Jason ile yakınlaşmaya çalışır. Jason bu yakınlaşma girişimini günah olduğu gerekçesiyle reddeder. Ancak rahibe Sofya onun reddini görmezden gelir ve kıyafetlerini çıkarır. Jason, rahibenin ayartmalarına karşı koyamaz ve ikili birbirlerinin olur. Ertesi sabah Jason, rahibe ile geçirdiği o geceden sonra kendini suçlu hisseder. Daha sonra Jason'ın odasında kimse yokken Sofya onun odasına gelir ve kıyafetlerini koklamaya başlar. O anda Zoe oraya gelir ve neler olduğunu görür. Sofya onu oracıkta azarlar. Ancak Zoe tüm bunları Jason'a söyler. Sınıfta Sofya Zoe'ye çok kızar ve test için ona düşük not verir. Okuldan sonra Jason tüm eylemlerini itiraf etmeye niyetlidir. Ancak itirafını dinleyen kişinin rahip değil de rahibe Sofya'nın olduğunu öğrenince şaşırır. Kadın günah çıkarma odasına girer. Gencin kucağına oturur ve ikisi de öpüşmeye başlarlar. Cezası biten Jason hafta sonu için eve döner. Jason'ın babasının kötü notları nedeniyle onu aşağıladığı akşam yemeği gergin geçiyordur. Hatta Jason şarkıcı olma hayalini gerçekleştirme arzusunu anlatarak babasını daha da kızdırır. Baba ve oğul arasındaki bir tartışma sonunda Jason'ın evi terk etmesine neden olur. Genç bir partiye gider ve burada Sarah ile karşılaşır. Sarah onu öpmeye başlar. Öpücük sırasında Jason Sofya'yı hatırlar. Sarah'nın öpücüğünü durdurur ve partiden ayrılır. Ayrılırken elindeki şişeyi bırakmayı unutur. Yoldan geçen polisler bunu fark eder ve onu tutuklamaya karar verir. Ancak olay yerine ışınlanan Sofya durumu çözer. Ardından kadın Jason'ı tekrar baştan çıkarmaya çalıştığı otele götürür. Jason ona yaptıkları her şeyin yanlış olduğunu söyler. Sofya ise hayatının geri kalanında onunla birlikte olmak istediğini ve çok parası olduğunu, böylece ikisinin birlikte mutlu bir şekilde yaşayabileceğini söyler. Ancak Jason bunu reddeder. Onunla kavga etmeye başlar ve ardından oradan ayrılır. Onu oturduğu yerde bulan babası ona müzik kariyerine odaklanması için destek vermeye başlar. Ertesi gün Jason yatakhanesindeki odasına döner ve Sofya'yı yatağında bilinçsiz bulur. Paniğe kapılan Jason, Sofya'nın aşırı dozda uyuşturucu nedeniyle hayatını kaybettiğini düşünür. Sofya'nın durumunu kontrol ederken kadın aniden uyanır. Bunun onun dikkatini çekmek ve sempati uyandırmak için yapılan bir şaka olduğu ortaya çıkar. Sofya'nın oyunlarına artık katlanamayan Jason yaptıklarını rahibe ve müdüre söylemekle tehdit eder. Ancak Sofya bu durumda herkesin onların ilişkisini öğreneceğini söyler.
Jason, babasının okuldaki ahlaksız davranışlarından haberdar olmasını istemediği için sessiz kalmak zorundadır. Birkaç dakika sonra Sofia derse girdiğinde aniden müdür Rebecca gelir ve onların sözünü keser. Sınıfa Sarah da girer. Genç kızın uzaklaştırması bitmiştir. Bugünden sonra Jason ve Sarah yine samimi olurlar ve sık sık birlikte vakit geçirirler. Bu durum Sofia için büyük öfke ve saldırganlığa neden olur. Sofia, Sarah'dan kurtulmak için bir plan yapar. Sarah duşa girdiği zaman Sofia da onun peşinden gider. Sarah'yı birkaç kez kafasıyla duvara vurarak etkisiz hale getirir. Bu cinayete kaza süsü verir ve odasına döner. Sarah'nın cesedi ambulansı arayan Zoe tarafından fark edilir. Her şey tam da Sofia'nın istediği gibi olur. Herkes bu olaya korkunç bir kaza gözüyle bakar. Daha sonra sahne herkesin üzgün oturduğu kiliseye aktarılır. Ancak ana karakterimiz Sofia ağlamaz. Hatta gülümser. İbadet vakti sona erdiğinde Jason, Sofia'ya yaklaşarak onu Sarah'yı öldürmekle suçlar. Ancak kadın onu görmezden gelir ve ona birlikte oldukları geceden bir video gösterir. Bu hafta sonu Jason ve kız kardeşi tekrar eve dönerler. Bu sırada rahibe Sofia, Jason'a ulaşmak için bir plan yapar ve müdür Rebecca'dan şehre inmek için izin alır. Sahne Jason'ın tüm ailesinin bulunduğu restorana aktarılıyor. Rahibe Sofia aniden yan masaya oturur. Jason'ın ailesine yaklaşmaya ve ailesiyle tanışmaya karar verir. Ailenin babası onu masalarına oturmaya davet eder. O da hemen kabul eder ve Jason'ın yanına oturur. Onunla uğraşmaya ve masanın altından ayaklarına dokunmaya başlar. Bu durum genci son derece gerginleştirir. Filmin konusuna göre Sofia, hastanedeki hasta teyzesini ziyaret etmek için her seferinde müdürden şehre gitmek için izin ister. Sofia bu sefer teyzesinin öldüğünü söylemiştir. Bize rahibe Rebecca'nın hastaneyi aradığı, başsağlığı dilemek ve Sofia'nın ölü teyzesine çiçek göndermek istediği sahne gösterilir. Ama sonra ona böyle bir hastanın olmadığını ve hastanede hiçbir zaman bulunmadığı söylenir. Zoe, erkek kardeşine neler olup bittiğini sorar. Çünkü Sofia onlarla akşam yemeği yediğinde Jason çok gergin görünüyordu. Jason kız kardeşine tüm olup biteni anlatmaya karar verir ve birlikte Rahibe Sofia'nın gerçek kimliğini aramaya başlarlar. Jason ve Zoe, Sofia'nın okuldaki odasına girer ve dizüstü bilgisayarına erişirler. Sonunda gerçek adının Laura Peterson olduğu ortaya çıkar ve rahibenin Jason'a yaklaşmak için gerçek Sofia'yı öldürdüğünü öğrenirler. Daha sonra müdür Rebecca, Sofia'yı ofisine çağırır ve onu sorguya çeker. Onun gerçekte kim olduğunu anlamaya çalışır. Giderek kızışan konuşma bir anda kavgaya dönüşür. Sofia, Rebecca'ya bir lambayla vurur. Kadın ardından düşer ve bayılır. O anda Jason ve Zoe öğrendikleri her şeyi anlatmak için müdüre giderler ama kapıyı kimse açmaz. Sonra çocuklar kiliseye giderler ve tesadüfen Sofia ile karşılaşırlar. Kadına onun gerçek kimliğini bildiklerini ve onu ifşalayacaklarını söylerler. Öfkelenen Sofia, Zoe'nin kafasına vurur ve hemen ardından Jason'a saldırır. Sofia, Zoe'nin işini bitirmeye çalışırken aniden rahibe Rebecca belirir ve darbeyi engeller. İkili kavga etmeye başlar. Sofia, Rebecca'yı zincirle boğmaya çalışır. O anda Jason cebinden tornavidayı çıkarır ve Sofia'nın sırtına saplar. Böylece onu öldürür. Sahne ikilinin mezuniyetine geçer. Ebeveynleri Zoe'ye mezuniyet hediyesi olarak bir araba alırlar. Jason'a ise bir gitar hediye ederler. Hangi çocuğun daha fazla sevildiği belli. Film de burada biter.